Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu an Soccer'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki on beşinci leveli hiç kazanamadık ama bu sefer kazanacağım yani eminim hiç kazanamadım. Ya bu sefer kazanırım inşallah. Sesi biraz kısalım. Heh, tamam. Şimdi böyle bildiğimiz gibi civciv gibi şeyleri öldürüyoruz. Bazen şanslı şeyler çıkıyor. Bazen de bombaları zor oluyor ya bunların. Bak şurada o şeyler bombaları güçle güçlendiriyor. Şimdi şunları öldüreceğiz. Şöyle. Ya sekizincide falan, sekizinci falan zordu ya. Onuncudan sekizincisi. Oralar zordu biraz. Oo Muhammed hoş geldin. Gel gel arkadaşlar, Muhammed geldi. Tamam.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Vallahi oynarken oynarken Muhammed geldi.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Tamam gelsin, o da aramıza katılsın.
Selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi bak ben bu on beşinci leveli kazanamıyordum ya, kazanmaya çalışıyorum işte.
Evet. Kazanamadığını bakalım kazanabilecek mi?
Sen geldiğin için dikkatim dağıldı, yandım. Sen gelmeseydin devam ediyordum.
Neyse.
Şimdi şunları bak sekiz, onuncudan sekizincisi bayağı zor ama. Orayı da söyleyeyim. Vallahi Muhammed'in gelmesi de iyi oldu ha. Çok iyi Muhammed. Şimdi aa!
Hmm, hadi be. Sıra bende, ben bakalım. Arkadaşlar. Evet ben geldim.
Muhammed kazanırsan iyi olur vallahi.
Ben yaparım. Level on beş normal. Oğlum senin yenemediğini bakalım biz yenebileceğiz mi?
Vallahi sekizincisi sorsan sekizincisine kadar gelebilirsin ancak. Ben, ben de sekizincisine kadar gelebildim. Sonra kaybettim. Zaten onu video onu oynamıştım, video almıştım.
Bakacağım. Hoppa. Ben bunu yaparım ya, kolaymış.
He. Ya ama sen başta kolay diyorsun da işte sekizinciye gelince zor olacak.
Hadi ya, şey mi geliyor? Canavar mı geliyor? Ne geliyor?
Yo, canavar gibi bir tane bomba gibi bir şey geliyor. Sana o da öldürmeye katılıyor. Şu civciv, civciv gibi şeylerle öldürmeye katılıyor seni. Uçağını parçalamaya katılıyor.
Abi bitirdik ya, bunların işi bitti.
Ya Muhammed sen başta sen başta başladığın için öyle diyorsun.
İki.
Sekizinciye gel ne kadar da zorlanacaksın onu gör.
Bakacağız.
Abi ciddiyim ben, sekizinciye gelince zorlanacaksın bayağı.
Bakacağız. Ama ben yaparım ya. Bu kolay bir şey bebek.
Tamam yaparsan iyi olur.
Hadi bakalım.
Yeme takalım.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Neyse. Evet.
O. Muhammed iyi gidiyor ha şu an.
Abi dur.
Valla benim önceki oynadığım iyi.
Oğlum bunlar üstüme üstüme geliyor.
Benim önceki oynadığım gibi iyi gidiyor Muhammed.
Ya bunlar üstüme üstüme geliyor ya.
Evet, bazıları öyle. Gittikçe zorlaşıyor. Gide gide zorlaşıyor bu yani.
Tamam, bunu da yaptık.
Arkadaşlar bunu aranızda seven kişiler var mı?
Varsa yorumlar kısmında söyleyin, size söyleyene kalp bırakacağız.
Evet. Arkadaşlar mutlaka beğenmeden geçmeyin. Videoyu durdurun. Beğen butonuna basın ve videoyu devam ettirin.
Abi bu video çok güzel olur.
Vallahi güzel olur. Aa, ama unutmayın. Videoyu durdurun.
Evet.
Aşağıdan beğen butonuna basın. Videoyu de devam ettirin.
Evet. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenmeden geçmeyin. Evet.
Abi ya ama onu görmedim işte.
Bak.
Onlar birdenbire gelince kaçacak yer yok.
Evet bak gide gide bomba da çok geliyor baya. Gide gide bomba da çok geliyor. Bak birincisi, ikincisi, üçüncüsü kolay.
Hayır galiba yine on beşinci leveli kazanıyor.
Sonra sonra gide gide. Yok abi ben bu sefer pes etmiyorum. Zaten iki kez miydi? İki kez kaybettim. İki kez oynadım. İki kez yapmaya çalıştım. Videoyu bile aldım ama yapamadım ama ben bu sefer yapacağım. Eminim. Bu sefer yapacağım. Kendimize inanmakla başlayacağız.
Halil burada bir sen yap bir ben yapayım. Belki kazanırız ne?
Evet, olabilir.
Mesela bu bittiğinde ben yapayım. Benimkisi bittiğinde sen yap.
Olabilir. Olur yani, iyi olur. Ben hiç bu ha dur söyleyecektim. Ha dur şu şeyi alacağım. Arkadaşlar öncekinde söylediğim gibi her şeyi alabilirsiniz ama bombalar çalmayın.
Evet sıra bende. Halil ikinciye geçtik. Hani benim sıra bendeydi ya.
Yok Muhammed Allah aşkına böyle ben sıra sıra derken sen sanırım ben yandığında sen e, ben ben yandığında da sen
Yo. Halil videoyu durdur. Taş kağıt makas yapalım. Kim kazanırsa o yapsın hadi.
ha hatta bir dakika dur dur şu şurada şu şöyle dursun.
Aynen. Koy bir kenara koy onu. Hadi, hadi gel. Bekle arkadaşlar.
Tamam.
Ee, şöyle şöyle bir şey yapalım. Evet hadi gel.
Tamam.
Gel. Arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ta hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Üçte bitiyor oğlum, ne bir?
Taş, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Bir bir taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
İki bir taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
İki bir taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Arkadaşlar ben kazandım.
Halil kazandı ya.
Evet ben kazandım.
Neyse.
üçe üçe iki üçte biter dedik. Şimdi devam ediyorum.
Üçe
üçte biter dedik ya.
üç iki yenildim ya.
Neyse evet devam ediyoruz.
Devam ediyoruz Ankara'ya doğru. Bak bu, bu şey çok şanslı lan, şu gelen şey. Bir sürü bomba atıyor, hemen de de öldürüyor. Ben bunu bu sefer kazanacağım galiba.
Hmm.
Ben daha sekizinciye gelmedim ama.
Neyse inşallah kazanırız ya. sekize gelmemize dört kaldı.
Vallahi abi çok zor ya. Vallahi billahi zor yani. Arkadaşlar aranızdan on beşinci leveli kazanan oldu mu? Yorumlara yazın.
Evet.
Ben hiç kazanamıyorum. Aranızda on beşinci leveli kazanan oldu mu hiç? Yorumlara yazın. Ya bunlar da bayağı zor geliyor. Ha. Kaçmam biraz zor oluyor bak.
Aynen.
Diğer sağa saldırıyorum. Soldakiler hemen benim peşime geliyor ya.
Allah. Ben şu hadi. Gel tamam onlar gelsin sanki gel, gelecekler de.
Tamam gel. Beşinciye geçtik.
Evet.
Bak dur bu şey bak bunlar bizim üstümüze gelecek. Ben o yüzden hemen sola çekildim.
Tam böyle zaten onlar yakına geldi mi gidiyorlar.
İyi de bir sürü bomba atmaları da zor biraz ya. Bombadan kaçıyorsun, bombaların arasına gidiyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
Tamam evet. Evet ya yaparız abi biz bunu.
Valla beşinciye geçtim. Aslında daha sekizinciye gelmedim. Asıl sekizinciye gelince zorlanacağız.
Halil dikkat et Halil.
Merak etme Muhammed. Şimdi bunlar ayva yiyecek.
Bunlar zaten senin dibine geldiği gibi direkt ölüyorlar. Bak iyi izle bak. Hiçbir yere gitme görüyor musun? Geldiği gibi dibine ölüyorlar.
Ben şuna ah aldım. Vallahi çok zordu almam ya. Vallahi yanacağım diye korktum.
Neyse oğlum bunu geçtik ya.
Ama as, asıl zor olan sekizinci.
Evet abi az kaldı.
Asıl zor sekizinci de zorlanacağız asıl.
Ne oldu, yenildik mi?
<laughs> Evet ya.
Neyse bir videoyu biz burada bitirelim istersen.
Haydi ya. Yo yo biraz daha var. Bir iki dakika daha çekelim. Sen
Neyse ben bunu yeneceğim abi. Hemen başlıyorum.
bir iki dakikalık daha çekelim. Daha iki dakika daha sürsün. Bit, videonun sonuna geliriz.
Evet level on beş. Artık ben de kazanamazsam videonun sonuna geleceğiz.
Olabilir. Ama gerçekten ben kazanaraktan bıktım lan. Ama bak sen dene ben dene sonra videonun sonuna gelelim. Ben bunu artık kazanmak istiyorum ya.
Aynen.
Çok zor ya. Ama aranızdan on beşinci levele kazanan oldu mu bayağı merak ediyorum. O yüzden yorumları yazın. Hiç unutmayın. Ay.
Evet. İkinci level.
İkinci level değil, ikinci desen daha da doğru olur sadece.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bunların yenmesi kolay.
Vallahi abi. Başı kolay işte. Sen başına kolay diyorsun ama bir sekizinciye geldin mi sen kolayı o zaman göreceksin.
İşte oraya kadar da gelemiyoruz.
Üçüncüye geldim. Bak dördüncüde biraz zorlanıyor. Asıl zorlanan şey dördüncü. Dördüncüde biraz zorlanıyor.
Bak sen onlara bak sen onlara bak onlar ya onlar dibine kadar geldikçe hemen ölüyorlar, görüyor musun?
Evet, çünkü bir sürü bomba var ya, böyle bomba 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 gele gele ölüyorlar.
Aynen. Şu anda kaçıncıdayım var ya hiçbir fikrim yok.
Onu alamadın. Aa, zaten alman zor olacaktı. Çünkü çünkü o civciv şeyler vardı. Bir de şey vardı, bomba vardı. İkisi de engelliyordu.
Aynen.
O yüzden zor oldu biraz.
Neyse bitecek mi, öldük mü?
Evet. Tamam beşinciye, evet beş.
Beşte miyim?
Muhammed burası zor işte bak. Ben dördüncüde biraz zorlanıyor demiştim.
Oğlum şu anda var ya çok karışık lan. Ne yapıyorum? Ben ne yaptığımı bile bilmiyorum şu an.
Muhammed valla çok zor ha. Hem bombalardan kaçacaksın hem de civcivlerden. Ama öldüre öldüre kaçacaksın tabi. Ha, o oyunu durdurdum.
Ne oldu? Ha dur. Oyunu durdurdum arkadaşlar yanlışlıkla.
Ya tamam bak ben deniyorum.
Hadi ya. Öf bombaya. Yandım.
Bu son valla ben deniyorum, sonra videomuzun sonuna geliyorum.
İnşallah kazanırsın.
Aslında neredeyse on bir dakika oldu ya.
Evet bunu yapmamız lazım.
Valla bu son çünkü neredeyse on bir dakika oldu artık. Sen şunları öldürüyoruz. Başı kolay aslında, başı basit.
Aynen.
Ama gittikçe.
Adı üstünde baş. Baş hep kolay olur. Sonra biraz zorluğa gelir.
Baş basit. Basit. Baş basit. Yani adı üstünde.
Son zor.
Asıl sekizinciye geldiğimizde söyleniyor. Çünkü ben önceden de oynadığımda sekizinciye gelmiştim.
Aynen.
En son orada yanmıştım. O yüzden sekizinci fena zor.
Sekizinci son mu Ali? Sekizinci son mu?
Hayır, onuncu son.
Oo.
Bak. İkinciye geldik şu an. Oo, saldır saldır.
Allah ne verdiyse artık.
Al bunu. Aa, nereden geldi?
Nasıl öldüm? Neyse evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Nasıl oldu?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yine kazanamadım.
Like. Like yani.
Like. Kalp. Bakın şurada bir kalp var.
Hadi gel.
Birleşiyoruz bu kalbi.
Hadi gel.
Muhammed sen kalbini içine koy. Kalplerimiz kalplerimizin içinde.
Bum bum.
Bak bak.
Havaya kaldır.
Sevgiyle kalın.
Bay bay.
Bay bay.